Oppo Enco Buds olarak geçiyor bu kulaklık. Bildiğiniz gibi kablosuz kulaklık ürünlerinde Buds kulaklıklar, Airpods dışında olanlar, kulak içine girenlerde isim Buds olarak geçiyor. Hemen baktığımızda kutu arkasında yirmi dört saat batarya ömrü olduğu, Bluetooth beş nokta iki versiyonu olduğu yazıyor. E, oyunlarla birebir uyum sağladığından dolayı gecikme olmaması için bir özellik varmış. Artı H D ses kalitesiyle Bass Driven diye seslendirmiş, H D kalitesinde ses veriyor. Konuşmalarda yine sesinizi arka planda gelen sesleri kesip sizin sesinizi ön plana çıkarıyor. Evet, kutumuzu açtık. Cihaz bu şekilde karşılıyor bizi. Baktığımız zaman üzerine bir jelatin var. Kutu içerisinde silikonlardan başka herhangi bir şey yok. Bir de tabi kullanım kılavuzu. Gördüğünüz gibi üzerinde Oppo'nun logosu, Type-C şarj destekliyor. Bu şekilde de karşımıza çıkıyor. Kulaklıklar bu şekilde, sol taraf ve sağ taraf.